Selam arkadaşlar. Ben Serdar Oren. Yeni bir videoyla beraberiz. Yine e, dolanıklığı, kader boyutunu ve e, ilişkilendirme olayını ele alacağız. Ve maç bulma yöntemlerini çoğaltacağız bu şekilde arkadaşlar. Sürekli size e, bazı şeylerin e, bizim gördüğümüzden değişik e, reaksiyona geçtiğini söylüyorum. Değişik e, şekilde, yani biz göremiyoruz. Aslında gözümüzün önünde bazı şeyler ceyran ediyor ama biz ne hikmetse göremiyoruz arkadaşlar. Ben e, bunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an, şimdi geçen sene Real Madrid'in yaptığı e, tuhaf karşılaşmalar var Bayern Münih ile beraber ve akabinde gelişen olaylar ve akabinde e, bizim bunları görmeyişimiz var. Şimdi arkadaşlar birden iki, ikiden bir olayını tekrar tekrar ele alıyoruz arkadaşlar. Dolanıklığı kullanıyoruz, kader boyutunu kullanıyoruz ve e, olayların birbirine bulaşmasını, yani nasıl desem, insan e, hastalandığı zaman hastalığını e, tokalaştığı, yakınlaştığı insanlara bulaştırır. Bu olay e, boyutu da böyle. Olaylar birbirine bulaşıyor arkadaşlar. Bir tane daha örnek göstermek istiyorum ama bu e, gerçekten çok e, tuhaf bir şey. E, algılaması her zaman diyorum ya, algılaması çok zor ama algılarsanız ayıkırsınız olayı. Maç bulmak da çok kolay olur. Tuhaflığı sezdiğinizde bahsi yapıştırın arkadaşlar. Bu yöntem e, bunu gösteriyor. E, ben e, sekiz buçuk aydır falan bu şekilde e, maç bakıyorum ve görüyorum arkadaşlar. Şimdi tuhaflık nedir? Şimdi e, geçen sene Real Madrid'in son on altı turunda son on altı turunda e, Napoli ile yaptığı karşılaşmalara bakıyoruz. İlk maçı üç bir kazanmış. sıfırdan bir olmuş. İkinci maç birden iki olmuş arkadaşlar. Ne hikmetse iki maçta üç bir bitiyor. Bakın skorlar bize bir şeyleri işaret ediyor arkadaşlar. üç bir, üç bir. Yani skorlar aynı bitmiş arkadaşlar. Skorlara çok dikkat edin ve ilk yarı maç sonucuna çok dikkat edin arkadaşlar. Bakın birden iki bitiyor. Şimdi bunu Bayern Münih ile ilişkilendiriyoruz. Çok basit aslında. Ee, göreceksiniz ne kadar basit olduğunu. Şimdi bunu Bayern Münih ile nasıl ilişkilendiriyoruz? Bakın Bayern de aynı şekilde ilk maçı e, sıfırdan bir yenip ikinci maçı birden iki kazanıyor. Bakın beş bir bitiyor arkadaşlar Arsenal maçı. Çok değişik bir maç. Hani beş bir bitiyor. Olacak iş mi arkadaşlar? birden iki oluyor maç. Gördüğünüz üzere. Real Madrid'in Napoli ile yaptığı karşılaşmaya da bakalım hemen.
Hemen geliyoruz Real Madrid'e. Bakın dikkat ettiyseniz iki takım da aynı skorla yenmiş. Biri üç bir üç bir, biri beş bir beş bir. İkisi de deplasmandaki maçları birden iki kazanmış arkadaşlar. Bunu, bunu böyle daha net bir şekilde göstereceğim size. E, kazandığı maçları. Şimdi üçüncü ayın yedisine gidelim hemen. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Bir saniye vaktinizi alacağım. <sighs> Şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Olay dolanıklık. Şimdi ikisi de üç bir, iki maçı Real Madrid neden üç bir kazanıyor? Yani iki maçı Bayern Münih Arsenal karşısında neden beş bir kazanıyor ve ikisi de birden iki kazanıyor? Yani anla, anlamak gerçekten çok, çok zor ama bir şekilde kazanıyorlar arkadaşlar. İki maçta dediğim skorla bitiyor. üç bir üç bir, birden iki, birden iki ve aynı gün aynı saatte yapıyorlar. Ben şu an e, canlı kastığı için gösteremiyorum. Açılacak sayfa. E, şöyle tarih gelsin. Aynen tarih de geldi. Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar şimdi duruma. Bakın o bülteni hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ee, dolanıklığı göstermek istiyorum. Manyaklığı göstermek istiyorum orada. Bir saniye arkadaşlar. iki bin on sekizdeyiz. Hemen şöyle iki bin on yediye gelelim. Ee, iki bin on yedi tarih. Tarih e, yanlış hatırlamıyorsam bir saniye, tarih hangi gündü? Bir saniye arkadaşlar, özür dilerim. Üçüncü ayın yedisi, aynen. Üçüncü ayın yedisi. Yani Ocak, Şubat, Mart ayıydı. Şimdi arkadaşlar baydı biliyorum ama <laughs> bilgisayar kasıyor, yapacak bir şey yok. Sabredin arkadaşlara, teşekkür ediyorum. Mart ayının yedisi. Şimdi bu bültene bir bakın arkadaşlar. Tuhaflığı göreceksiniz zaten şimdi. Ee, geçen sene iddaa programı diyelim. Hemen bakıyoruz şimdi arkadaşlar maç, maçlara. Şurada iki tane Şampiyonlar Ligi maçı var. İkisi de birden iki bitiyor. Hatırlarsanız arkadaşlar Sheffield United'da birden iki bitmişti burada. Bu şekilde kupon koyan arkadaşlar da olmuştu. Bakın iki maç da peş peşe. Şimdi işin tuhaf tarafı bu, bunlar aynı saatte e, birden iki ve aynı skorlarla kazanıyor. Yani Bayern Münih beş bir beş bir, Real Madrid e, üç bir üç bir, her iki maçı da kazanıyor. İlk maçı da kastediyorum bunu.
Peşinde skorlar yapışıyor arkadaşlar. Spo-, skorlar yapışıyor. Bundan sonraki karşılaşmada skoru bile buluyoruz. Nasıl buluyoruz? İlk maçın bitmesini bekliyoruz. Mesela ilk maç ne bitti? Bakın bundan sonrasına çok dikkat edin. Bundan sonrası e, çok basit çünkü. Dikkat ederseniz tabii. Napoli üç bir yendikten sonra bir sonraki turdaki son ma- maç bu maç arkadaşlar. dördüncü ayın on ikisi. Bunlar o maçtan çıkar çıkmaz Avrupa'da çıktıkları ilk maç bu ve bu maç da birden iki bitiyor ve iki bir bitiyor bakın. Dikkat ettiniz değil mi? Yani ikisi de aynı skorla yeniyor. Ee, beş bir, beş bir, üç bir, üç bir. Bu da iki bir bitiyor arkadaşlar. Deplasman takımı iki bir kazanıyor ve birden iki oluyor. Gördüğünüz üzere. birden iki, iki bir. Bunu gördünüz değil mi? Algılayın ama çok zor. Şu kısmı yakalarsanız olay bitecek zaten. Bakın birden iki bitiyor. Şu maçın dört iki yazdığına aldanmayın. Bu maç uzatmada dört iki oldu. Bu maç da iki bir bitti esasında. İki, iki maçta iki bir bitiyor. Birini Real kazanıyor. Birini Bayern Münih kazanıyor. doksan dakikayı baz aldığımızda. Biri sıfırdan iki oluyor. Biri birden iki oluyor arkadaşlar. Real'in sahasındaki maç sıfırdan iki oluyor. Uzatmada Real dört iki yapıyor maçı gördüğünüz üzere. Ee, Bayern'in sahasındaki maç birden iki oluyor. Olay burada da bitmiyor. Yani bunlar bir şekilde yani nasıl diyeyim bütünleşmiş gibiler ve devam ediyor olay. Buradan sonra da devam ediyor. Nasıl devam ediyor? Gözlem yaparsanız görürsünüz. Bakın. Ee, dördüncü ayın on sekizinde Real Madrid Bayern Münih'i eledikten sonra çıktığı ilk maç dördüncü ayın on sekizi. Bakın görüyorsunuz değil mi? dördüncü ayın on sekizi çıktığı ilk maç dördüncü ayın on sekizinden sonra ne geliyor? Barcelona maçı geliyor. Maç ne bitiyor arkadaşlar? üç iki bitiyor bakın. Skorları da takip edin. Skorları da yakalıyoruz bakın. Bu maç üç iki bittikten sonra bize Bayern Münih'in skorunu ve ilk yarısını bulmak çocuk oyuncağı gibi ilişkilendirebilirsek. Çünkü bunlar bütünleştiler. Çünkü Arsenal maçlarında skorlar hep birbirini takip etti. Kendi aralarındaki maçlarda skorlar birbirini takip etti ve kaybettiği maçlarda da skorlar birbirini ve ilk yarı maç sonucu olarak da takip etmeye devam etti arkadaşlar. Bakın çılgınlığa bakın. Yani böyle bir şey olabilir mi ama oluyor işte arkadaşlar. Şimdi üç iki bitti değil mi? Bu maç üç iki bitti. Bunu şimdi e, Almanya'daki Bayern Münih'le nasıl eşleştirebiliriz? Şu an e, Real Madrid Bayern Münih'e yenildiği gibi e, hani uzatmada yenmişti o maçı. Yenildiği gibi sıfırdan iki kaybediyor ve üç iki yeniliyor. E, peki Bayern e, ne yapıyor? E, Real Madrid elendikten sonra Real Madrid'i elendikten sonra çıktığı ilk maç Borussia Dortmund maçı dördüncü ayın yirmi altısı arkadaşlar. Bayern'e yenil bakın. İki maçı da görün arkadaşlar. üç iki bitiyor.
Bayern Münih maçı. Barcelona üç iki bitiyor. Bayern Münih de üç iki bitiyor arkadaşlar. Nasıl bitiyor görüyorsunuz. Her ikisi de kaybederken aynı skorla kaybediyorlar ve Bayern birden iki yenilerek kaybediyor. Ay, tıpkı Real'e kaybettiği gibi kaybediyor Bayern Münih. Real Madrid de Bayern'e kaybettiği gibi ilk yarı maç sonucu olarak e, kaybediyor arkadaşlar. Neyse, e, bu video e, biraz kısa oldu. Anlatmak istediğim dolanıklık olayı bu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Lan yine yapamadım ya.